Herkese selamlar. Ben Sedat Okyar. Yeni ajanımızın şeyi sızmış. Neyi sızmış? Oynanış videosu sızmış. Sedat Okyar'ın oynanış videosu. Sedat Okyar kim ama? Ağzaya Champions'ımız yani. Şunu en başından söyleyeyim oğlum, bu sete al. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar ileride değerli. Gittiniz mal gibi şeyi almadın. Bak bunu almadınız ağlıyorsun. Bak bu set bir kere eline geliyor. Tamam mı Şahin? Tamam mı?
Gel Şahin göster.
Göster Şahin. Göster Şahin. Bu da kartı. Güzel. Bak gece pazarına gelmez. Bu alttaki tekliflere gelmez bunlar. 28 gün içerisinde aldın aldın Şahin. Hep suyla alakalı şeyler. Demek ki yeni karakterimiz su olabilir. Su, ateş ve sudaki su bile olabilir. İçerik pezevengi olduğumuz için almak zorunda. İlk şeye göre güzel. Vandal'a göre çok güzel ben. Vandal'ın ilki neydi? Ben almadım. Pişman da değil. Bu muydu? O bu ne lan? Ebedi Van.
Efendim abi?
Vay, bir sonraki setimiz de sızmış arkadaşlar. Bu nasıl olabilir be? Yerde görsem alırım ama satın almadığım için pişman değil. Ama bunu almasam pişman ol. Bak bu güzel. Bu harbi güzel. İnceleme öldürme efekti. Bunu bilmem 25 kilo alınca falan bir şeyler olur. Bunu zaten herkes de öğrendiniz zaten bunu. Şahin söyledi, Yüksel söyledi, Aydın söyledi, Civciv söyledi. Şu kapatabilirsin.
Kapatın oğlum, herkes sesini kapat.
Bıçak böyle çakıya benziyor. İşte benim tarağım bu. Bak, bu benim tarağım. Bu da benim tarağım.
Aranı bul. Yaran burada.
Kartı da bu arada güzel duruyor sağ tarafta. Chamber'ın şeyi gibi. Oğlum oyun sesi yok. Alo. Bir dakika, sıkmaz mısın canım? Dur, oyun sesi niye? Ben bir müzik açayım alt tarafta. Tekeko'dan çalalım bir şeyler. Spotify şu anda bunu... Spotify'ın anası. Bakalım Cloud 2. Cloud 2 değil oğlum. Aux, Au. Heh, şimdi sesler geldi. Bakayım.
Şeytan diyor ki yanana şuna, adını anmazsa.
Tamam, kapat kapat, telif yeme. Oğlum adam vurunca parlıyor lan bu. Aa, müzik çalıyor. Müzik çalıyor. Dur. Bak dinleyin. Bu telifliyse rahat ağzımıza sıç. Aa, sonsuz animasyon. Karışmıyorum bak. Bir dakika, bunun sonsuz animasyonu var mı? Bu set alınmaz, sonsuz animasyonu. Oğlum bir şey diyeyim mi? Hoşuma gitti ha. Bunun el sesini merak ediyorum ya. Tamam hadi full focus el sesini merak ettim. Hadi let's go. Hocam 7 geldi. Hocam 8 geldi. Hocam 9 geldi. Durduramıyorum kendimi hocam. Ya zıplama, Fortnite mi oynuyoruz ya? Bu Vandal'ı alsaydı belki böyle 20 maçın birinde bununla oynayabilirdim. Hani maksat envantere dursun ama bu Phantom bak harbiden alınırmış gerçekten. Bir oyunda görmek lazımmış ya. Samet yok. Samet olsa şimdi bu sete şaşırır. Rekabetçi gireyim ben bir maç. Ben bir maç rekabetçi aki. Sezonun da ilk günü. Reis. Geçen sezonda biz ne bitirdik? İmmo bitirdik hocam. Mis. Saat kaç? Ben bu videoyu 6'ya yetiştirmem lazım. Saat 12 çeyrek. Bir de istesem 5 saat yaparım. Hemen şurada yok bak. Hop your install. Sky'ımız var. Neyimiz eksik? Tek entry. Öncümüz var. Alma Fade, zaten öncümüz var. Ya bu Türkler niye böyle ya? Ben de şeyim ha, install atmışım ya. Kardeşim soğuk olsun mu? Bu arada konusu açmışken de söyleyeyim. 16-17 Eylül'de GIS'teyiz İstanbul'da. 18 Eylül'de de Valorant Champions'a gideceğiz. Champions'tan tam emin değiliz. Ayarlamaya çalışıyoruz da GIS'te kesin var. Bunun daha detaylı açıklamasını Yaklaştığımda yapacağım. Şimdi burada söyleyeyim ki kardeşlerim demesin abi biz geldik seni görmedik demesinler ya. Kelebek değişik lan. Ucu mucu siyah. Aha. Aa benimki. Bak bak bende ne var? Komutanım. Ahmet abi. Aa bunların Cypher var. Trap benden atlarım ben. Cypher'ın trap'den atlarım. Öyle trap attım mı lan Cypher?
110 vurdum.
Atmış. Bak trap'ten nasıl atlanır şimdi bak. Hop. Aaaa demez ölmüyor. Breach'e bak ya. Oğlum yakışıyor mu lan senin gibi bıyıklı bir adam armor çekmek ilk round.
Delikanlı bir adam diye bir şey değil ha.
Sky yanıma gelsene kanka. Şuradan sen bir flash patlat.
Flash pick.
He, aynen öyle.
O.
Bak buraya TP atacağım tamam mı? Sen flash patlat. Direkt atsana direkt.
Hemen atıyorum, bekle.
Git oğlum. Başaramadık ha.
Neyi başaramadın lan?
Ama Phantom bok gibi.
Phantom çok iyi lan, manyak mısın? Vandal'a Phantom büyüktür Vandal bu arada. Yani bu skin anlamında büyüktür. Yoksa normal Vandal büyüktür Phantom yani.
Elini.
Bu ne bu pezevenk 140 vuruyor. Ben şunu şuraya atayım bir en azından infomuzu alalım.
B yönü geliyor.
Cypher o faslı babaannenin kafasındaki örtüyü alayım böyle yemek sofra bezi yap.
Oh.
Şovu izle.
Al.
Hemen sağında yakın.
Long'da.
Bir düşman kaldı.
Long'da long'da.
Çok iyi.
Last.
Hadi oğlum.
Heaven'a attı. Heaven'a attı ulti.
Cypher.
Seni yatırır o minik götünü elime alır.
Salak Cypher 6 kill almış, 5 tanesi benden. Şu Phantom'ı kaldırın kom, sadece Vandal oynayalım ya. 140 vuran silah mı olur? Yemin ederim bak yayınlara ara sıra gelin Twitch.tv Sedoru. Reklamı da yaptık burada. Yayınlarda Phantom'da 140'tan yukarı vurduğumu göremezsiniz. Hep 140.
At bakayım şu Phantom'u. Bir daha oynayayım bunu.
At bakayım, atar mısın? Ben buna gıcık oldum. Küsüyor bir de regl erkek gibi. Cypher 3 kişi bak haritadan görüyorsunuz. Ben birini teke düşürmem lazım.
Hepsi mi double?
Oğlum kelebeğin animasyonu normal kelebeğin animasyonun uzun mu ben mi malım ya?
Yoru bir baitini alır. Yok.
Var var galiba şorta geçti. Buraya niye kafes attı şimdi? Bak şu an şüphelendim.
TP at.
Şu an şüphelendim. Şu an şüpheliyim.
Short.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Öldü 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 öldü. Başaramadım. Bak buranı aldıran biziz ha. Cypher'ı pazara nasıl yolladık abi?
Bekle arkada.
Şu hareketi yapsana bak. Bak adamların buraya geleceğinden eminiz, tamam mı? Drone'umuzu böyle bıraktık. Şurada kalsın bu. Bak C geliyor, izle. Bakayım. Gol haberi var. Ben biliyorum baba C geleceklerini. Bak bakmıyormuş gibi yapacağız bak şimdi. Hop. <laughs>
Mal lan bu.
Bu ne her seferinde yiyorlar lan onun. <laughs> Değerli olun arkadaşlar. Mainseniz bak bu hareketi yemeyin. Oğlum immortal anasınız. Nasıl duymayabilirim sizi? Belki uyanırız bir sahi.
Spike önümde, Spike önümde.
Git oğlum git oğlum git oğlum vur. Koş oğlum. 7 kilo aldım. Phantom değişti mi şimdi? Bakayım bakayım değişti. Aa biraz mavilik eklenmiş. Mavi şey mavi. Bıçağın da mı rengi? Evet bıçağa da kırmızılar gelmiş hocam. Oo. Arkalarına gideceğim ultiyle. Bekleyin ölmeyin. Sedo geliyor.
Sky can çekişiyor amına koyayım.
Kanka solda yukarıda.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ulan az kalsın vuramıyor. Aha dur dur, animasyona bakalım. Animasyon. Bak şimdi arkadaşlar yine bir taktik yapacağız. Buraya klon bırakıyoruz. Bak buraya klon bıraktık. Şuraya bir tane hop.
Zıplayalım.
Hop. Ben biliyorum. Mid de var. Bak mid'i nasıl vuruyorum izle şimdi chat. <laughs> İnanamıyorum. Sen de gerçekten sattı oğlum şu an ya. Hadi hadi komutanım, hadi komutanım. Ha komutanım.
Ayakta kalan son
Oo, komutan duvardan yani. Oy oy oy. Oğlum Sky aim harbi güzel ha bak çocuk ısınmış gel. Güzel cross, güzel aim, güzel hayat.
Bir düşman kaldı.
Oğlum sen nesin lan? Ananı avradını sen ne? Yarın gel. İşe başla.
Yoru TikTok'ta o dilenciler gibi bağırıyorsun ama yerinde mi tutuyor? Ne eksik ne fazla haberin olsun.
Senin gibi öyle oynamaktan iyi bence, ne diyorsun?
Ne?
Ne dedin yarrağımı? <laughs> Lan haberi ya.
Sedat TikTok'a ne zaman başlıyor?
Kardeşim benim sonuna başlayacağız TikTok. Benim sonun kolunu kıracağım, dilendireceğim. Bak yine sen bak ya.
Sola.
Ben senin gibi esnafım ben ama.
Atladı atladı. Nice.
Buradayım.
Çıktı.
Sahte ışınlanma.
104. Ananı satayım Frenzy. Nasıl çıkacağım ya? Ağzının dibinden 104 vurmazsın ya.
Ağla lan
Ben şu araba bir alabilir miyim? Şunu bir kırsanız ya. Selamünaleyküm.
Abi yoru ele aldı.
Backside'desin, çık dışarıya. Allah Allah Allah.
Bir düşman.
Şerefsiz yaklaşıyor, bir de pompaya yaklaşıyor ya. Backside'e flash'a gideceğim. Kör olma, backside'e flash at. İkisinde bir canı var. Buna ölmeyen oyunun ben anasını
Hey hey. Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra.
Neyse Sky'a asist verdik. Sky kardeşim oyun. Allah altaba düştü. Yenge bana bak. Helal lan sana. Oğlum ne oldu, anana mı söylediler böyle oynuyor? Çocuğu durduramıyoruz a**ım. Ace atıyor çocuk.
Lan adam görmüyorum şerefsizim, adam görmedim.
Bırakmıyor ki kanka, nasıl görüyor? Aha. Ya komutanım bu size hiç yakışıyor mu?
Ojemin rengine bak.
Belki uyanırız bir çık hadi, çık çık çık. Yakın yakın yakın, burada blokladım, vur. Jet hala orada ha. Jet öldüm bro. Ya ne yapıyorsun lan burada? 15 bir kile değişiyor. Sky senden full para var kanka, bana phantom atsana ya.
Silah lazım.
Oğlum onun değil, onun değil. Dur lan, elinden değil.
Helal.
25 kill çok kupaya ya.
Çok kanka çok. Sky gibileri alır işte, biz alamayız. Bizim gibi garibanlar ne yapsın?
Ben buradayım, tamam.
Ha bizim kupamız burada. O kucu kupamız ya. Aa işte bak. Sen sıkarsın ama kardeşim mermi izlerin gözüküyor.
Bir canım var.
Lütfen beni kaldırsana.
Bir düşman kaldı.
Flash atıyorum, çıkıyorum.
At kanka sağıma.
Yok artık.
Bak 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 chat izle.
Dur aldı.
<laughs> Flash'a bak. Elinize sağlık beyler. Sky eline sağlık kanka. Sky parçaladı lan harbi. Sky demek ki maçtan önce anasına sövdürmüş gelmiş herhalde. Çocuk köpek gibi oynadı, helal olsun. Ne oluyor lan? Aha onun dedi aldı. Ha bunlar şeyden geliyor. Burada bakın bedava bilet var. Beyler bunu da alın ha, bunu unutmayın ha. Zaten bunu nasıl unutacaksınız? Oynadıkça zaten size ver. Sky harbi güzel oynadı. Biz ikinci bitirmişiz. Adam 30 vurmuş, daha ben ne yapayım ki bu adam? Ben bunu parlatamadım şimdi. Biz yaşlanmışız. Biz yaşlanmadık aslında. Sky çok genç. Neyse kapat Şahin.
Kapatın oğlum, herkes sesini kapatsın. Ben de kapatıyorum lan. Kapat lan.